Merhabalar. Son günlerde hangi televizyon kanalını açsam, hangi programı <laughs> açsam bir Dilan Polat meselesi. Yok futbolcular, yok öbür şey, Seçil Erzan meselesi. Ondan sonra bazı partililerin eleştirilmesi falan filan. Eyvallah. Ben eleştirilmesin, olmasın demiyorum ama bu tarlanın içerisinde hepsinin tohumundan var zaten. Yani hangimiz günü geldi bir Dilan Polat olmak istemedik kızlar için? Hangimiz o futbolcuların yerinde olmak istemedik? Ha, işin cezaevi tarafı kötü. Cezaevine <laughs> girmeselerdi bunlar. E, hepimizin hayaliydi. Bugün sanatçıların oralara nasıl geldiğine bakmayız. Oralardaki e, sürdükleri yaşama bakıyoruz. Televizyonlarda bunu pohpohluyor zaten. Onun için e, insanoğlu yüzde elli yüzde ellidir. Machiavelli'yi unutmayalım. Hoşça kalın.